Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız erkek olarak mı, kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek olarak gelmek isterdim.
Neden?
Çünkü kadınları çok seviyorum. Kadınları güzelliğini görmek için, anlamak için erkek olarak gelmek isterdim. Kadınları daha iyi değerlendirirdim yani.
Şimdi değerlendirebilirsiniz yine.
Hayır, o manada söylemiyorum yani, o güzelliği görmek isterdim. Kadın olsaydım.
Şu an o güzelliği görüyor musunuz?
Kadınlarda görüyorum.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız erkek olarak mı, kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek olarak.
Efendim?
Erkek olarak.
Neden?
CHP halkından çok şikayetim olduğu için benim akrabam Lütfü Savaş ama ben yine de şikayetçiyim kendinden, onun için.
Yani erkek gelmekle ne alakası şimdi, onu anlamadım.
Yok. Erkek gelerek onlar dersini vermek için.
Erkeksin zaten abi şu an.
Evet. Evet, erkeğim. Şu anda erkeğim.
Merhabalar.
Merhaba.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız erkek olarak mı, kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Ben bu dünyaya bir daha gelmek istemezdim.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Efendim dünyaya bir daha gelecek olsaydınız kadın olarak mı, erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Vallahi Allah'ın bileceği iş. Erkek olursa daha iyi.
Yok. Tercih size kalmış olacak.
Erkek olsun, erkek.
Neden?
Vallahi daha özgür olduğunu düşünüyorum.
Peki kadınların kısıtlı olduğunu neden düşünüyorsunuz? Sonuçta onları dışarı kısıtlayan erkekler değil mi? Özgürce yaşamasını,
Doğrudur. Doğrudur.
tecavüzcülerimiz.
Lanet olsun.
Kardeşim ben inanmıyorum.
Niye?
Bu dayının söylediklerine.
Dayı bir şey demedi ki.
Ben erkek olarak gelmek isterdim.
Neden?
Ya erkek daha iyi bence. Ya kadınlarda özgürlük yok, hür yok.
Var.
Mesela gece 12'de dışarı çıkabiliyor mu?
İşte kadının dışarı çıkamamasının sebepleri erkekler değil mi?
Ama bütün erkekler aynı değil.
Tamam.
Bazı
Sonuçta yani bir kadınlar gece dışarı çıkamıyorsa, rahat rahat tek başına dolaşamıyorsa, yani tüm erkekler için tabii ki söylemiyoruz bunu ama yani nedenler erkekler değil mi? Sapıklarımız, kadına şiddet uygulayanlar.
yani doğrudur. Ama kadın olmak da yani ne bileyim hiç olacak gibi değil. Sonuçta hamile kalıyorsun, 9 ay taşıyorsun. <laughs> Ne bileyim bir şey oluyor. Ya daha zor geliyor bana.
Erkeklik mi tercih eder?